Hatırlarsanız ben köyün bir başkanı olmuştum. Bakın başkan olur olmaz yaptığım her şey çok mükemmel oldu. Otobanlar yaptık. Aynı zamanda bakın yeni kule diktik. Kulenin rengi de yepyeşil haberiniz olsun. Ayrıca yeni bir tane polis istasyonumuz açıldı. Bakın bakın polis istasyonumuz burada. Merhaba polisler. Hayırlı işler, kolay gelsin. Arkadaşlar polislerin işi de gerçekten çok zor ya. Bu arada bu sabah benim ilk defa bir postacı gelmişti evime. Acaba ne getirdi ya? Hiç de açıp bakacak vaktim olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten postacı bu sefer bana ne getirdi? Hiçbir fikrim yok. Hayatımda ilk defa posta alıyorum. Oley be, büyüdüm artık. Postanın kimden geldiğini gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Bugün pazar. Pazar günü birisi bana posta yolladı. Bakın yolların boşluğundan da anlarsınız. Bugün pazar arkadaşlar. Herkes evinde uyuyor, işine gücüne bakıyor. Merkez Bankası açık ama orası da banka olduğu için açık arkadaşlar. Ha, haberiniz olsun. Bakın bu arada postamızı açmadan önce size yeni arabamı göstereyim. Hadi arabamla bir tur atalım arkadaşlar. Arkadaşlar arabam gerçekten çok iyi ya. İnanılmaz. Ben aşırı seviyorum bu arabayı. Haberiniz olsun he. Hadi binelim bakalım arabamıza. Şu şekilde binelim. Ha, bindik arkadaşlar. Hadi. Aa, anahtarları içeride unutmuşum arkadaşlar. Bir saniye hemen alıp geliyorum anahtarları. Evet arkadaşlar, anahtarlarımı aldım geldim hemen. Aa, hadi çalış çalış çalış. Arkadaşlar arabam çalıştı. Oley. Bakın gidiyoruz. Arkadaşlar bu arabanın adı Lamborghini. Çok da hızlı gitmedim bu arada ya. Şöyle kısa bir tur atacağız altı üstü. Şuradan geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar yaptığım yollara bakın. Gerçekten çok harika yollar yaptım ya. İnanılmaz. Bakın önceki başkan böyle yollar yapamamıştı arkadaşlar. Neyse şurada yeni yaptığımız otobanlardan hemen gidelim. Hatta durun durun. Şurada yeni yapılan köprü yoldan gidelim arkadaşlar. Şöyle geçelim köprü yoldan. Bakın arkadaşlar köprü yoldan geçiyoruz. Köprü yol gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şimdi birazdan size göstereceğim burayı ama önce bu turumuzu tamamlamamız lazım. Bakın arkadaşlar ne kadar da iyi ya. Arkadaşlar arabada hemen gazlamıyorum bile bu arada farkındaysanız. Daha 30 hızla gidiyoruz arkadaşlar. 30 hız gerçekten böyleyse bu arabanın son hızını ben gerçekten çok merak ediyorum. Hadi hemen şu yoldan da dönelim arkadaşlar. Bir an önce evimize gidelim. Ben bu posta kutusunda neler var çok merak ediyorum. Ama inşallah bakın arabamızı beğenmişsinizdir. Bakın arabamız burada arkadaşlar bu şekilde. Neyse bakalım. Çekiciye çektiririm ben bunu ya. Hafif bir kaza yaptık burada. Ama ben son anda ucuz kurtuldum. Hadi hemen hiç vakit kaybetmeden posta kutumuzda neler varmış bakalım arkadaşlar. Ama posta kutusunu açmadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, olur mu? Hadi hadi hemen posta kutusuna bakalım arkadaşlar neler varmış. Açalım bakalım posta kutumuzu. Çok heyecanlıyım. Çok ilk defa posta kutumu açtığım zaman birisi bir şey göndermiş olacak. Hadi bakalım. Açtım. Aa, bir tane kitap var. Birisinden bir şey gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar oley. Kitabın ismi de sürprizmiş ha. Kimden gelmiş bakalım. Aa, Ferited'den gelmiş. Oley be oley. Ferited bana bir şeyler göndermiş arkadaşlar. Ben gerçekten Ferited'i çok seviyordum. Ferited bana bir şeyler göndermiş. Kendimi şanslı hissediyorum arkadaşlar. Ferited'in ne gönderdiğini gerçekten çok merak ediyorum. Hadi hemen hep beraber Ferited bize ne göndermiş onu okuyalım arkadaşlar. Arkadaşlar kitabın ismi sürpriz olduğuna göre İnşallah Ferited'le buluşurum. Acaba Ferited burada bir yerlerde mi arkadaşlar? Şimdi köyde bağırsam bana bir şey derler mi acaba? Neyse ya, ben bağıracağım. Ben Ferited'i çok seviyorum. Ferited, Ferited neredesin? Arkadaşlar Ferited'den ses gelmediğine göre Ferited burada değil o zaman. Neyse o zaman biz de yazdığı kitabı okuyalım bakalım. Açtım kitabı. Hemen bakalım ne demiş arkadaşlar Ferited. Ferited bize demiş ki merhaba ben Ferited. Sana bir sürprizim var. Ama önce benim dünyama geçiş için Ferited dünyası portalına bulman gerekiyor. Arkadaşlar Ferited bizi kendi dünyasına davet etmiş ve nerede bulacağımı söylemiştir inşallah. Yoksa onu bulmak çok uzun sürebilir arkadaşlar ya. Neyse durun. Devam edelim, ne yazmış bize? Sana bir harita bıraktım. Bu haritayı takip ederek benim dünyama gelebilirsin ve sana sürprizimi gösterebilirim demiş. Arkadaşlar ben mi yanlış gördüm? Yoksa burada harita yok mu? Aa, burada harita yok arkadaşlar ya. Öf! Haritayı göndermeyi mi unuttu? Yoksa postacı amca haritayı mı göndermedi? Öf be postacı amca, öf be. Sana çok sinirliyim şu anda. Ferited dünyası portalını nasıl bulacağım şimdi ben? Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Her yeri didik didik arayacağız. Ancak o şekilde bulabiliriz Ferited dünyası portalını ya. Neyse bakalım. Ben hadi şimdi çekiciyi arayayım o zaman. Arabamızla Ferited dünyası portalının yerini bulalım. Ne yapalım artık? Başka yapacak bir şey yok. Postacı amcanın geldiği yöne doğru geleceğiz arkadaşlar. Postacı amca şu yönden gelmişti arkadaşlar. Postacı amca şu yönden gelmişti arkadaşlar. O yöne doğru gideceğim ilk önce. Daha sonrasında bu yöne, bu yöne, bu yöne, her yere gideceğiz arkadaşlar. Her yere bakacağız. Ama önce bu yöne gitmek istiyorum. Çünkü postacı amca o taraftan gelmişti. Belki orada bir yerde haritayı düşürmüştür. Ha, ne diyorsunuz? İnşallah öyle olmuştur arkadaşlar ya. Neyse ben bir çekiciyi arayayım da arabamızı bir an önce buradan alsın, düzelsin ve buraya koysun. Biz de onunla gezelim bakalım arkadaşlar. Ferited dünyası portalını bulalım. İnşallah hızlı bir şekilde buluruz ya. Arkadaşlar çekici gerçekten bana çok yardımcı oldu ve hemen hızlı bir şekilde arabamı oradan çıkardı ve düzeltti arkadaşlar. Bakın arabam sapasağlam. Hiçbir şey yok arabamın arkadaşlar. Tabii ki de hiçbir şey olmayacak ya. Ben buna tomarla para verdim, tomarla ha. Bütün paralarım buna gitti. Neyse bakalım arkadaşlar. Hemen hızlıca binelim arkadaşlar ve bir turlamaya başlayalım. Turlamaktan kastım da Ferited'i bulmak arkadaşlar. Hadi inşallah Ferited'i buluruz ya arkadaşlar. İnşallah Ferited'in dünyasını buluruz arkadaşlar. Yoksa ben bu tüm şansları tepmiş olacağım ya arkadaşlar. Ferited'le tanışmak istiyorum. Ferited'i ben çok seviyorum arkadaşlar. Eğer siz de Ferited'i çok seviyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım. Öncelikle kafamızda kararlaştırdığımız yer olan şuradaki Merkez Bankası'nın arkasındaki yere doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım oralarda neler varmış. Ama inşallah arabamızın da geçebileceği yerler vardır. Eğer yoksa var ya ayvayı yedik. Hepsini yürüyerek gitmek gerekecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah, şuradan geçelim arkadaşlar. Hadi hadi inşallah buluruz. Ne yapalım ya? Oraya gidemeyeceğiz o zaman. Şuradan geçelim bari arkadaşlar. Biraz dağda bayırda Lamborghini sürüyoruz arkadaşlar ama hiç hoş değil biliyorum ama yapacak bir şey yok. Ben Ferited dünyasına gitmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geziyoruz geziyoruz. Hiçbir yerde bir şey yok arkadaşlar. O kadar yokuş indik ya. Durun bakalım. Şurada bir park edelim arabayı. Şu şekilde park edelim arkadaşlar. Tamamdır. Sen burada dur bakayım araba. Oo arkadaşlar tam da çukura düşecekmişiz ha. Neyse bakayım.
Biz burada gezelim arkadaşlar. Arabamız orada dursun. Ne yapalım artık arkadaşlar? Biz kendimiz bulacağız Ferited Dünyası portalını. Şöyle gidelim bakalım. Gerekirse Tepegözler'den de yardım almaktan çekinmeyiz ha. Onlar da Ferited'i seviyordur inşallah. Hadi bakalım arkadaşlar. Buradan gidelim. Aa, suda yosun var mı? Suda yosun. Arkadaşlar suda yosunlanma da yok ya. Nasıl yönümü bulacağım ben? Aa, çok sinirliyim. Aa, orada bir yangın var. Aa, orada bir portal var arkadaşlar. Orada bir portal var. O portal mı acaba? Aa, Ferited'in rengi arkadaşlar. Kırmızı. Arkadaşlar orada portal var. Arkadaşlar gerçekten portalı bulduk ya. İnanabiliyor musunuz? Ama bu su çok derin arkadaşlar. Ben yüzemem ki, boğulurum burada. Benim o kadar üst düzey yüzme yeteneklerim yok arkadaşlar. Kaktüsüm tamam iyi hoş da ne yapalım? Biz de yüzemiyoruz arkadaşlar. Dur bakayım şöyle bir ayağımı değdireyim. Su soğuk mu? Aa, su çok soğuk arkadaşlar. Su çok soğuk. Ne yapalım ya? Tekne mi alalım? Tekne mi yapalım? Ne yapalım arkadaşlar? Ama onun için eve geri dönmemiz gerekir. Çok sinirlendim şimdi ha. Portalı görüyorum, ulaşamıyorum resmen. Böyle iş olabilir mi arkadaşlar ya? Neyse bakalım. Hadi biz bir eve dönelim öncelikle. Daha sonrasında o portalın içerisine girmek için bir yol bulalım. Dur bakalım ya, dur. Burada bir şeyler yazıyor mu daha fazla? Yazmıyor arkadaşlar ya. Ne yapalım biz de? Neyse bakalım. Hadi yürüyelim. Aa, burada böyle bir şey varmış arkadaşlar. İnşallah içerisinden güzel işimize yarayacak bir şey çıkar da alet edevat falan çıkar da bari kendimize bot yaparız arkadaşlar ya. Hadi bakalım. Çok mistik bir şey gibi gözüküyor ya. Burayı mı açıyoruz? Burayı da açamıyoruz. Burayı da içinde mavi bir şey var. Arkadaşlar inşallah dokunduğumda patlamaz. İnşallah öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Açıyorum bakalım, hazır mıyız? Gözümü kapattım şu anda. Açıyorum. Açtım arkadaşlar. Aa, bot var arkadaşlar. Eve gitmemize gerek kalmadı. Ne kadar mutluyum şu an var ya. Hayat yüzümüze güldü resmen. Ferited Dünyası portalına hemen hızlı hızlı ilerleyelim arkadaşlar. Ferited'in dünyasına gitmek için sabırsızlanıyorum. Kim bilir orada neler vardır, neler. Kimler vardır acaba ya? Hadi bakalım arkadaşlar. Botumuzu koyalım şu şekilde. Tamamdır. Atladım. Tamamdır arkadaşlar. Çek bakalım kürekleri. Ha kaktüs adam çek. Çekelim çekelim, şuraya geçelim arkadaşlar. Hop. Hoppa indik, tamamdır. Ne kadar güzel ya. Arkadaşlar burada biraz da bir alevlenme var. Bir orman yangını var arkadaşlar. Biz bu yangını önce bir hemen söndürelim. Şu şekilde hemen söndürelim arkadaşlar. Çünkü ormanlarımızın hasar almasını istemiyorum. Hadi bakalım. Ah ah, elim yandı ya. Öyle bir şey olabilir mi? Neyse bakalım. Hadi hadi. Dünya portalına gidelim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Yanıma bir şey almama gerek var mı acaba ya? Ya Ferited güvenilirdir. Ben ona güveniyorum arkadaşlar. Bana bir şey yapmaz. Hadi bakalım. Portala giriyorum. 3, 2, 1, hoppa. Gerçekten geldim mi şu anda? Ferited dünyasında mıyım arkadaşlar? Arkadaşlar burası Ferited dünyası mı? Aa, portal nereye açılmış ya? Ne kadar güzel bir yer açılmış. Arkadaşlar geldik ama Ferited nerede? Ferited'in burada beni bekliyor olması gerekmiyor muydu? Aa, Ferited beni kandırdın mı yoksa? Yoksa bu bir başkasının şakası mıydı arkadaşlar? Hiç anlayamadım. Neyse bakalım o zaman. Biz şuradan devam edelim arkadaşlar. Nereye gideceğimi de bilmiyorum ama orada bir köy var gibi. Aa, orada bir köy var arkadaşlar. Gerçekten de orada bir köy var. Arkadaşlar Köyde mi yoksa lan Ferited? İnşallah köydedir arkadaşlar Ferited ya. Yoksa birisi beni gerçekten fena trollemiş olur ha. Arkadaşlar hadi şöyle gidelim. Köylüler beni tanımadığı için buradan yan taraftan doğru gidelim arkadaşlar. Birazcık böyle sinsi sinsi girelim köyün içerisine de gezelim arkadaşlar. Arkadaşlar ya burada neler oluyor hiçbir fikrim yok ama ilk kapı burası. Burası neresiymiş? Ferited köyü müymüş öğrenmek istiyorum. O yüzden açıyorum kapıyı. Tok tok tok. Aa, kimse açmıyor ya. Neyse kapıyı ben açayım bari. Hafif de aralık zaten. Açtım kapıyı. Aa, burada birisi var mı? Burada birisi yok. Aa, Ferited merhaba.
Aa, hoş geldin kaktüs adam. Ben de seni bekliyordum.
Gerçekten beni mi bekliyordun?
Evet ya evet, seni bekliyordum. Sen de tahmin ettiğimden daha kısa sürede geldin ha, haberin olsun. Ya sana bir soru soracağım. Burada bir yerde Tarık vardı. Beni burada bir tek başıma bıraktı. Gelirken gördün mü onu?
Hayır Ferited, hayır. Görmedim Tarık'ı. Ben seni bulmaya geldim buraya. Çok heyecanlandım bana o mektubu bıraktığın için. Bak mektup burada. Al.
Hadi ya, o zaman sana göstereceğim sürpriz her şeye değer gibi.
Ne? Her şeye değer mi? Bana ne göstereceksin?
<laughs> Yanına gidince görürsün. Çok beğeneceğin bir şey. Sadece şu anda tüm dünyalarda bende var. İstediğin her şeyi yapabilirsin bununla. Her şeyi öğrenebilirsin.
Ferited ne olur beni hemen hediyeme götür. Ferited ne olur hemen götür Ferited. Ferited ben çok merak ettim. Beni hemen götür lütfen.
<laughs> Tamam bakayım, tamam, sabırlı ol, sabırlı. Hemen götürüyorum seni. Dur bakayım şöyle bir geçeyim ben. Hadi bakalım, seni en büyük hediyene götüreyim. Bu kadar beklediğine değecek.
Hadi hemen gidelim Ferited, gidelim. Ben çok heyecanlıyım.
Tamam tamam, takip et bakayım beni. Götüreyim seni hediyene ha. Gel bakayım şöyle kaktüs adam. Gel gel gel, bak dünyalar arası seyahat ettin. Aa, oradan mı çıktın? Aa, sen de ne kadar yaramazsın.
<laughs> Boş ver sen onu, boş ver. Nereden çıkarsam çıkayım. Şu anda çok heyecanlıyım. Lütfen beni bir an önce hediyeye götür.
Tamam bakayım tamam. Çok uzakta değil zaten. Hadi takip et bakayım Ferited'i. Bak bak burada ha. Bak görüyor musun? Ne kadar da güzel bir hediye. Bunu sana vereceğim ve istediğin gibi kullanabileceksin. Artık zaten benim işime yaramıyor. Tüm köyün ne sır sakladığını ben öğrendim.
Ferited yoksa bu benim düşündüğüm şey mi?
Ya, sen ne düşünmüştün ki?
Bir yalan makinesi.
Heh, aynen tam üzerine düştün ha. Bak hadi gel sana kullanmayı öğreteyim. Bak öncelikle bunun içerisine giriyorsun. Tamam mı? Burası bir kapı açılıyor. Buna giriyorsun. Daha sonrasında soruyu soracak kişi geliyor. Buraya da bak hazır yazılım var, görüyor musun? Bak şöyle tık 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 açalım arkadaşlar hemen. Tamamdır. Artık bak hazır yazılımımız da yüklü. Senin yapman gereken tek şey şu düğmeye basmak ve sorunu sormak. Sonrasında her şey tıkır tıkır işleyecek. Hadi bakalım. Al sana, bu benim hediyem. Görüşmemiz biraz kısa oldu ama olsun. Benim şu anda gitmem lazım. Orada bak fark ettiysen gelmeden önce koyunlarımı besliyordum. Onların daha sütünü sağacağım ve daha evime yemek götüreceğim. Bir sürü işim var benim. Al bakayım, bu benim sana hediyem. Ne yapayım artık, kullanmıyorum ben. Sen kullanırsın.
Çok teşekkür ederim Ferited, çok teşekkür ederim. Tamamdır, gel sana bir sorulayım.
Özür dilerim öptüğüm için ama sana şu anda çok sevgi doluyum şu anda Ferited, haberin olsun. Çok teşekkür ederim. Tamam bakayım, tamam. Sana da evine gidebilirsin istediğin gibi. Ben bunu alıp da kendi dünyamı taşıyacağım ve orada kuracağım. Arkadaşlar gerçekten çok yoruldum ya.
Tamamdır o zaman kaktüs adam ailesi. Ferited şimdi işine dönüyor. Sana da kolay gelsin kaktüs adam. Bunu nasıl taşıyacaksın hiç bilmiyorum ama yardım gerekirse söyle, hiç çekinme.
Görüşürüz Ferited. Tamamdır tamamdır. Yardımın için tekrardan teşekkür ederim. Bu maceramızın da burada sonuna geldik arkadaşlar. Ferited gerçekten bana çok yardımcı oldu. Şimdi bununla tüm köyümün sırlarını öğrenebilir, herkesi soruya çekebilirim. Çok teşekkür ederim tekrardan Ferited. Bu maceramız da buraya kadardı arkadaşlar. Benim daha bunları kendi dünyama geçirmem lazım. Çok uzun iş olacak şimdi bakayım. Ben şimdiden de yoruldum. Belki bugün Ferited köyünde yatarım. Maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın şu anda ekranda iki tane video var arkadaşlar. Bakın sağda ve solda iki tane video var arkadaşlar. Sağdaki ve soldaki videoda tıklayarak da bizim diğer maceramıza da ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım tıklayın tıklayın bakın sağda ve solda iki tane video var arkadaşım benim. Oradaki videolara tıklayarak diğer videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım tıklayın tıklayın, sağda ve soldaki videolara da tıklayın. Hadi bakalım inşallah tıklamışsınızdır ha. Ben olsam maceralara kaçırmam. Hadi bakalım görüşmek üzere. Kaktüs adam kaçıyor. Bay bay.